Bize gönderdiğin kaynakları inceledik ve bu sefer gerçekten büyüleyici bir konuya dalıyoruz. İlk bakışta kulağa epey ağır, hatta teknik geliyor olabilir. Frekans seçici yüzeyler.
Evet, ismi biraz korkutucu.
Aynen. Ama emin olun bu konuyu biraz deşince radarlardan hayalet uçaklara, uydu iletişiminden casus gemilerine kadar uzanan inanılmaz bir dünya çıkıyor karşımıza.
Kesinlikle.
Elimizdeki ana kaynakta bu alanın adeta anayasası sayılan bir kitap. Ohio State Üniversitesi'nden emekli profesör Ben A. Munk'ın yazdığı Frekans Seçici Yüzeyler, Teori ve Tasarım.
Çok temel bir eserdir o.
Amacımız da bu kitaptaki en can alıcı bilgileri çekip çıkarmak, bu yüzeyler ne, nasıl çalışıyorlar ve daha da önemlisi modern teknoloji için neden bu kadar vazgeçilmezler?
Hı hı.
O zaman en temelden başlayalım. Kitap bunlara periyotlu yüzeyler diyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Yani elektromanyetik dalgalar için bir tür akıllı filtre mi bunlar?
Tam olarak öyle. En basit haliyle şöyle düşünebilirsin. Birbirinin tıpatıp aynısı olan binlerce hatta milyonlarca minik metal eleman düşün.
Tamam.
Bunların bir ızgara gibi kusursuz bir düzen içinde bir araya getirildiği bir yüzey hayal et. Tıpkı minik antenlerden oluşan devasa bir ordu gibi.
Güzel benzetme.
Bu yüzeyin olayı şu, üzerine gelen elektromanyetik dalgalarla, yani radyo dalgaları, mikrodalgalar gibi sinyallerle etkileşime giriyor. Ama her sinyalle değil, sadece belirli bir frekanstaki sinyallere tepki veriyor.
Anladım.
O seçilmiş frekans geldiğinde ya bir ayna gibi onu tamamen yansıtıyor ya da bir cam gibi tamamen geçiriyor. Diğer tüm frekansları ise görmezden geliyor.
Yani bir nevi gece kulübünün kapısındaki güvenlik görevlisi gibi. Sadece listesindeki kişileri içeri alıyor, diğerlerini kapıdan çeviriyor.
Harika bir benzetme, evet.
Peki, kitapta pasif ve aktif diziler diye bir ayrım var. Aralarındaki temel fark ne? Biri sadece bir ayna gibiyken diğeri daha fazlasını mı yapıyor?
Aynen öyle. Pasif diziler tam olarak o güvenlik görevlisi gibi. Kendi enerjisi yok, sadece gelen dalganın enerjisiyle çalışıyor. Üzerine bir sinyal düşüyor, o da ya geç diyor ya da dur.
Tamamdır.
Aktif dizilerse bambaşka bir seviyede. Oradaki her bir minik anten elemanının kendi güç kaynağı, kendi jeneratörü var.
Her birinin mi?
Her birinin. Bu ne demek? Sadece gelen dalgayı filtrelemekle kalmıyor, aynı zamanda sinyali güçlendirebiliyor, şekillendirebiliyor ve hatta belirli bir yöne doğru bir ışıldak gibi odaklayarak gönderebiliyor. Yani biri pasif bir filtre, diğeri ise akıllı ve güçlü bir verici sistemi.
Anladım. Peki kitaptaki bir diğer temel kavram da dipol ve yuva slot dizileri arasındaki ilişki. Bunların birbirinin tamamlayıcısı olduğundan ve Babinet prensibinden bahsediyor. Bu prensip kulağa karmaşık geliyor ama sanırım tasarımcılar için hayat kurtaran bir şey.
Kesinlikle hayat kurtarıyor.
Babinet prensibinin özü şu, birbirinin geometrik olarak zıttı olan iki şekil düşün.
Mesela?
Mesela metal bir levhadan kesilmiş ince bir tel. Bu dipol. Ve aynı levhada o telin şeklinde açılmış bir yarık. Bu da yuva, yani slot.
Hı hı.
Prensip der ki bu iki yapı elektromanyetik olarak birbirinin tam tersi gibi davranır. Birinin yansıtma katsayısı neyse diğerinin iletim katsayısı odur.
Bir saniye, bu gerçekten inanılmaz bir şey. Yani sen şunu mu demek istiyorsun? Bir mühendis haftalarını harcayıp belirli bir sinyali engellemek için mükemmel bir dipol filtre tasarladığında, aslında bedavadan, hiçbir ekstra çaba harcamadan o sinyali geçirmek için mükemmel bir filtre de tasarlamış oluyor.
Evet.
Sadece tasarımı tersine çevirerek.
Tam olarak bu.
Bu resmen bir taşla iki kuş vurmak gibi.
Aynen öyle. Bir problemi çözdüğün anda onun tam tersi olan diğer problemi de otomatik olarak çözmüş oluyorsun. Bu, mühendislere inanılmaz bir esneklik ve zaman kazandırıyor. Bir tasarım işe yaramadığında hemen onun tamamlayıcısını deneyerek tamamen zıt bir sonuç elde edebileceğini biliyorsun.
Açıkçası kitabı okurken kafamı en çok karıştıran ve bu nasıl olabilir dediğim bir bilmece vardı. Şekil 1.4'te gösterilen bir durum.
Evet, o klasik bir örnektir.
Sonsuz uzunluktaki metal çubuklardan oluşan bir dizi, üzerine gelen dalgaları tam olarak yansıtamıyor. Ama aynı aralıklarla dizilmiş, belirli bir uzunluktaki yani sonlu çubuklardan oluşan bir dizi bunu mükemmel bir şekilde başarıyor. Bu sağduyuya tamamen aykırı geliyor. Daha fazla metal, daha iyi yansıtma demek değil midir?
İşte bu, frekans seçici yüzeylerin bütün sırrını barındıran bir soru. Bunun arkasındaki sihirli kelime rezonans.
Rezonans.
Evet, sonlu uzunluktaki metal çubuklar doğru frekans geldiğinde tıpkı bir gitar teli gibi tınlamaya başlar. Elektromanyetik olarak bir LC devresi gibi davranırlar. Yani üzerlerinde bir akım birikimi ve salınımı olur.
Anlıyorum.
Gelen dalganın frekansı bu çubukların doğal rezonans frekansıyla eşleştiğinde üzerlerinde o kadar güçlü akımlar oluşur ki gelen dalganın enerjisini tamamen geri yansıtan dev bir duvar oluştururlar.
Peki sonsuz çubuklar?
Sonsuz çubuklarda ise bu tür bir ayarlanmış uzunluk olmadığı için rezonans yetenekleri yoktur. Onlar sadece bir tel örgü gibi davranır ve gelen enerjiyi tam olarak geri sektirecek o mükemmel rezonans koşulunu asla sağlayamazlar.
Vay canına. Yani olay metalin miktarı değil, geometrinin gelen dalgayla doğru frekansta dans edebilmesi.
Çok güzel ifade ettin, dans edebilmesi.
Bu beni konunun tarihçesine getiriyor. Dürüst olmak gerekirse bu teknolojinin Soğuk Savaş döneminde 70'lerde veya 80'lerde ortaya çıktığını düşünmüştüm ama kitaptaki tarihçeyi görünce resmen şok oldum.
Nereye gidiyor?
Bizi 1919'a götürüyor, Marconi'ye mi? Bu nasıl mümkün olabilir?
Mümkün, çünkü temel prensipler inanılmaz derecede eski.
Kitabın işaret ettiği patent, bizzat radyonun babası sayılan Marconi ve ortağı Franklin tarafından 1919'da alınmış.
İnanılmaz.
Hatta elemanların boyunun dalga boyunun yarısı olması gerektiğini ama isterseniz kapasitör veya indüktör gibi bileşenler ekleyerek bu boyu kısaltabileceğinizi bile belirtmişler.
Yani teori bir asırdan daha uzun süredir ortada.
Kesinlikle.
Peki teori bu kadar eskiyse bu konunun bir anda patlamasını ve bu kadar önemli hale gelmesini ne sağladı?
Kitabın ön sözünde bu sorunun cevabı çok net veriliyor: askeri ihtiyaçlar. Özellikle 1960'larda ABD Hava Kuvvetleri'nin başlattığı radar izi azaltma çalışmaları.
Yani stealth teknolojisi, gizlilik.
Tam olarak o. Hatta ön sözü yazan William F. Barhett'in kendisi bu alandaki çalışmaları nedeniyle birçokları tarafından gizlilik teknolojisinin babası olarak kabul ediliyor.
Vay.
Tek dünyada çalışan, yüksek performanslı sistemlere dönüştüren devasa bir araştırma ve geliştirme dalgasını tetikledi.
İşte bu harika bir bağlantı noktası. Madem bu işin arkasındaki itici güç askeri uygulamalar ve gizlilikti, o zaman bu teorinin ete kemiğe büründüğü ilk büyük uygulamaların da bu alanda olması mantıklı geliyor.
Tam isabet.
Bu teknoloji gerçek dünyada tam olarak nerede ve nasıl kullanılıyor?
En kritik ve yaygın uygulamalardan biri hibrit radomlar. Radom, bir savaş uçağının burnundaki anteni koruyan o aerodinamik koni şeklindeki kaplamadır.
Evet.
Hibrit radom ise aslında akıllı bir frekans seçici yüzeydir. Şöyle çalışır: uçağın kendi radarının çalıştığı frekans bandında tamamen şeffaftır, cam gibidir. Anten dışarıyla rahatça iletişim kurar.
Tamam.
Yani metal bir duvar gibi yansıtıcı hale gelir.
Yani amaç uçağı tamamen görünmez yapmak değil de, uçağın en çok bağıran, en belirgin parçasını, yani sürekli sinyal gönderip alan radar antenini gizlemek mi?
Aynen öyle.
O anten normalde radar ekranında dev bir "ben buradayım" tabelası gibi parlardı herhalde.
Kesinlikle. Dönen bir radar anteni, bir uçağın en büyük radar yansıtıcılarından biridir. Onu akıllı bir filtreyle gizleyerek uçağın genel radar kesit alanını, yani radardaki görünürlüğünü dramatik ölçüde düşürmüş olursun.
Peki bu sadece bir şeyleri gizlemekle mi ilgili? Kitapta dikroik yansıtıcılar diye bir şeyden de bahsediyor. Sanki bu teknoloji aynı zamanda daha az alanda daha çok iş yapmak için de kullanılıyor gibi.
Kesinlikle. Dikroik yansıtıcılar, mühendislikte zekice yer tasarrufunun zirvesidir. Bunlar iki farklı renge farklı tepki veren özel aynalar gibidir. Ama ışık yerine radyo frekansları için.
Hı.
Cassegrain tipi uydu antenlerinde kullanılırlar. Yüzey, bir frekans bandı, diyelim ki F1 için tamamen şeffaftır, sinyalin dümdüz geçip gitmesine izin verir. Ama başka bir frekans bandı F2 için mükemmel bir yansıtıcıdır.
Bu ne sağlıyor?
Bu sayede tek bir dev ana çanak anten kullanarak iki farklı frekansta aynı anda yayın yapabilir veya alabilirsin. Kitapta bir denizaltı periskobuna sığacak kadar kompakt, X bandında şeffaf ama Q bandında yansıtıcı bir sistem örneği var.
Yani normalde iki ayrı dev anten gerektirecek bir işi
Evet, tek bir akıllı yüzeyle çözüyorlar.
Şimdiye kadar hep yansıtma veya geçirme üzerine konuştuk. Peki ya gelen sinyalin tamamen yok olmasını, adeta yutulmasını istiyorsak, sanırım devre analoğu soğurucuları da bu işe yarıyor.
Evet, bu üçüncü ve çok önemli bir kategori. Şimdiye kadar konuştuğumuz yüzeyler genelde kayıpsız, yani iletken malzemelerden yapılıyordu. Bu soğurucular ise tam tersine kasıtlı olarak kayıplı, yani dirençli malzemeler içerir.
Neden?
Amaç, gelen elektromanyetik dalganın enerjisini alıp onu ısıya dönüştürerek sönümlemek. Yani sinyali yutmak. Kitabın yazarı Ben Munk'un bizzat efsanevi casus gemisi Sea Shadow için bu prensibe dayalı bir radar soğurucu tasarımında çalıştığı belirtiliyor.
Bu inanılmaz.
Evet.
Yani bu kadar yoğun ve akademik bir kitabın yazarının aynı zamanda tarihin en ünlü hayalet gemilerinden biri için gizli donanım tasarladığını öğreniyoruz. Bu teoriyi gerçekten de çok yüksek riskli bir gerçeğe bağlıyor.
Kesinlikle.
Bir de daha özel bir uygulama var, Meander Line polarizörler. Bunlar ne işe yarıyor?
Onlar da sinyalin bir özelliğini, polarizasyonunu değiştirmek için kullanılıyor. Üzerinde kıvrımlı, labirent gibi yollar, yani meander lines olan yüzeylerdir.
Tamam.
Görevleri, örneğin dikey olarak gelen bir dalgayı dairesel olarak dönen bir dalgaya çevirmektir. Bu, özellikle uydu iletişiminde ve bazı radar sistemlerinde sinyal yansımalarını azaltmak ve bağlantı kalitesini artırmak için çok önemli bir tekniktir.
Peki, bir mühendis böyle bir yüzeyi tasarlamaya oturduğunda temel hedefi ne oluyor? Sadece doğru frekansı tutturmak yeterli mi? Yoksa işin başka incelikleri de var mı?
Sadece tek bir frekansı tutturmak aslında en basit kısmı. Asıl zorluk rezonans eğrisini şekillendirmektir.
Şekillendirmek.
Yani bir dağın zirvesi gibi sivri bir tepki istemezsin. Bunun yerine belirli bir bant genişliği boyunca, örneğin 10 GHz ile 11 GHz arasında düz bir plato gibi sabit bir tepki ve bu bandın dışında da bir uçurum gibi çok keskin düşüşler istersin.
Anladım. Peki bunu nasıl yapıyorlar?
Bunu yapmanın yollarından biri birden fazla yüzeyi ard arda sandviç gibi dizmektir. Ama daha yaygın ve güçlü olan yöntem yüzeyin etrafına dielektrik katmanlar eklemektir.
Evet, o konuya gelecektim.
Kitaptaki favori terimim kesinlikle dielektrik çamaşırı oldu.
<laughs> Evet, o meşhurdur.
Kulağa komik gelse de aslında çok güçlü bir etkiyi anlatıyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu terim, yüzeye çok çok yakın, neredeyse yapışık yerleştirilen çok ince bir dielektrik katmanın bile, yani plastik, teflon veya seramik gibi bir yalıtkan malzemenin, sistemin rezonans frekansını ne kadar dramatik bir şekilde değiştirebileceğini anlatıyor.
Hı hı.
Bu, tasarımcının elindeki en güçlü akort aletlerinden biri.
Yani sadece ince bir katman ekleyerek bütün ayarı değiştirebiliyorsun.
Aynen öyle. Kalınlığını değiştirerek tüm sistemin çalışma frekansını hassas bir şekilde istediğin yere çekebilirsin.
Bu kadar hassas olduğuna göre acemi bir mühendisin yapabileceği çok fazla hata da olmalı. Kitabın yaygın yanılgılar bölümü bu yüzden çok değerli sanırım. En kritik hatalar neler?
En büyük yanılgılardan ilki tam da bu dielektrik konusuyla ilgili. Yanılgı 1, tasarımı önce sanki hiç dielektrik malzeme yokmuş gibi boşlukta yapıp
Sonra eklemek.
sonra nasılsa sadece mekanik destek için diyerek sonradan dielektrik bir katman eklemek. Az önce konuştuğumuz iç çamaşırı etkisinden dolayı bu tam bir felaket. O ince katman bile rezonansı temelden değiştirir. Dielektrik en başından itibaren denklemin bir parçası olmalı.
Anladım. Peki ya elemanların birbirine olan mesafesi?
Bu belki de en tehlikeli hata, yanılgı 2. Elemanlar arası mesafeyi çok büyük tutmak.
Neden tehlikeli?
Eğer elemanlar arasındaki boşluk çalıştığın sinyalin dalga boyuna göre çok açılırsa, istenmeyen ızgara lobları, grating lobes ortaya çıkar.
Izgara lobu. O nedir?
Şöyle düşünebilirsin. Bahçeyi sulamak için kullandığın fıskiyenin tüm suyu ileri doğru atmasını istersin.
Evet.
Ama eğer fıskiyedeki delikler birbirinden çok ayrık olursa, suyun bir kısmı işe yaramaz şekilde yanlara doğru fışkırmaya başlar. İşte ızgara lobu da tam olarak bu. Enerjinin istediğin yöne gitmek yerine işe yaramaz şekilde yan açılara saçılması.
Harika bir benzetme. Fıskiyenin yanlara su kaçırması. Bu filtreyi çöp haline getirir o zaman.
Tamamen. Çünkü enerjiyi sızdırır.
Peki üçüncü büyük yanılgı ne?
Yanılgı 3. Analiz yaparken her zaman birim hücre mantığına saplanıp kalmak. Çoğu analiz yöntemi yüzeyi kendini tekrar eden en küçük geometrik parçaya, yani birim hücreye böler ve sadece o küçük parçayı analiz ederek bütün yüzeyin davranışını tahmin etmeye çalışır.
Bu mantıklı görünüyor aslında.
Mantıklı ama kısıtlayıcı.
Munk'ın kitapta anlattığı yaklaşım çok daha esnek, üst üste binen veya karmaşık şekilli, birim hücreye sığdırılamayan elemanları bile doğrudan analiz edebiliyor. Bu da tasarımcıya çok daha fazla yaratıcı özgürlük tanıyor.
Harika. O zaman bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Frekans seçici yüzeyler aslında elektromanyetik dalgalar için tasarlanmış son derece sofistike, akıllı filtreler.
Evet, özetle bu.
Temellerinin bir asır önce Marconi'ye kadar dayandığını ama asıl patlamayı 1960'larda askeri gizlilik teknolojisi ihtiyacıyla yaptığını gördük.
Hı hı.
Günümüzde ise hayalet uçakların radomlarından, uydulardaki çok bantlı antenlere, casus gemilerindeki radar soğuruculara kadar sayısız kritik alanda kullanılıyorlar.
Doğru.
Yani bir dahaki sefere bir savaş uçağının burnuna veya dev bir uydu çanağına baktığında orada sadece basit bir kaplama olmadığını, elektromanyetik spektrumu bir heykeltıraş gibi yontan inanılmaz bir mühendislik harikası olduğunu bileceksin.
Kapanış için akılda tutulması gereken son bir nüans var. Bu kitaptaki ve genel olarak bu alandaki analizlerin neredeyse tamamı, matematiksel olarak işleri kolaylaştırdığı için sonsuz büyüklükteki yüzeyler varsayımına dayanır.
Yani sanki o desen sonsuza dek uzuyormuş gibi.
Aynen. Ama gerçek hayattaki her yüzey kaçınılmaz olarak sonludur. Bir yerde biter. Kenarları ve köşeleri vardır.
İşte bu da bizi bu derinlemesine incelemenin sonunda sana yönelteceğimiz o son kışkırtıcı soruya getiriyor. Teorideki o kusursuz, sonsuz bir yüzey ile pratikteki gerçek, sonlu bir yüzey arasındaki bu kaçınılmaz fark ne gibi yeni ve beklenmedik davranışlara yol açar? O yüzeyin kenarlarında ne gibi kenar etkileri oluşur?
Hı, evet.
Ve bu etkiler bugün belki de hayal bile edemediğimiz, henüz keşfedilmemiş yepyeni teknolojilerin kapısını aralıyor olabilir mi?